Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bugün sizlere çok pratik bir poğaça tarifi yapacağım. Şimdi yeni evliler var kanalımda. Benden böyle pratik ve kolay olan şeyleri istiyorsunuz. Çalışan bayanlar da var. Ev hanımları da var. Çocukları olanlar içinde. Çok pratik, çocukların da sevdiği poğaça tarifi yapacağım sizlere. Malzemeleri hemen şöyle göstereyim size. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında beklemiş margarin. Şöyle iki yüz mililitre ölçü, bir su bardağı yine aynı şekilde oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yoğurt. Yarım çay bardağı şu şekilde sıvı yağ. Bu seksen mililitre sanıyorum bu bardağın ölçüsü. Şu şekilde gördüğünüz gibi yarım. Unları böyle ayrı ayrı koydum. Çünkü üç su bardağıyla üç buçuk su bardağı arasında kulak memesi kıvamına geldiği zaman un ayarı tam oluyor. Ben onların hepsini vereceğim sizlere. Hiç uğraşmayın diye. Şöyle gördüğünüz gibi üç buçuk su bardağı un var. Ve bir tatlı kaşığı tuz koyacağız. Üzeri içinde yumurta sarısı ve çörek otu, isterseniz susam da olur. Hiç fark etmez. İçine ben şu an tam yağlı peynir koyacağım. Lor peynir olur, zeytin olur, patates olur, kıyma olur. Maydanozla da koyabilirsiniz ama evde çocuklar ve eşim maydanozu sevmediği için ben normal böyle bu şekilde peynirli yapacağım. Daha da güzel oluyor. Bu tarifi yaptığınız zaman kesinlikle tarifini isteyecekler sizden. Çünkü benden hep istiyorlardı. Unları yavaş yavaş katacağım. İlk önce şöyle gördüğünüz gibi bir su bardağı yoğurdu koydum. Neden oda sıcaklığında yapıyorum biliyor musunuz? Hamuru daha güzel oluyor. O yüzden öyle yaparsanız daha iyi olur. Şöyle sıvı yağımı koydum. Şöyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında beklemiş yağı koyduk. Kabartma tozunu koyuyorum. Bir su bardağı ilk başta unu koyacağım. Şimdi şöyle şu şekilde biraz yoğuracağım bunu. Ondan sonra yavaş yavaş unları katacağım. Yani bakın şu şekilde şu an. İkinci su bardağını koyuyorum. Üçü koyduk. Şimdi burada bir kontrol edeceğim.
Şu yarımı da koyuyorum. Yani üç buçuk su bardağı un olmuş oldu. Şu an kıvamı gayet iyi. Şöyle ele yapışmayan bir hamur ve şu şekilde yumuşak bir hamur oluyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi bakın yapışmayan bir hamur var. Şunu böyle beş on dakika bekleteceğim. Orada fırınımı açacağım. yüz yetmiş dereceye ayarlayacağım. Kontrollü şekilde altını üstünü pişireceğim. Siz de kendi fırınınıza göre ısısını falan ayarlama yapabilirsiniz. Ben çünkü kendi fırınıma göre ayarlama yapıyorum. Dakikasını falan söylerim kaç dakikada piştiğini. Şöyle bunu bekletiyoruz. Üzerini örtü bir şekilde de bekletebilirsiniz. Bu şekilde de bekleyebilir. Hiç fark etmez. Şu şekilde hamuru beş dakika dinlendirdim. Bakın zaten daha iyi bir kıvam aldı. Yani bekletirseniz daha güzel oluyor. Şimdi şöyle şu kadar büyüklükte parçalar koparacağız. Hemen elimizde, hiç böyle tezgahta falan açmaya gerek yok. Şu şekilde yapıyorum. Boyutunu kendiniz ayarlama yapabilirsiniz. Tam araya şöyle çok fazla koymaya gerek yok. Şuradan yanlardan birleştiriyoruz ve şeklini vermiş oluyoruz. Yanmaz kağıt tepsiye koyarsanız olur. Önceden yanmaz kağıt yoktu. Tepsiyi yağlayıp da yapabilirsiniz. Şu şekilde onları dizeceğim. Hızlı hızlı yapalım şimdi. Şu şekilde bunları hazırladık. Üzerlerine yumurta akı. Bir yumurta akı yeterli oluyor. İsteğe göre bu şekilde de olur. Çörek otu da olur. Susam da olur. Hiç fark etmez. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz ya da koymayabilirsiniz. Onları da koyalım hızlıca. Fırınımız ısındı çünkü. Önceden fırını ısıtırsanız her zaman daha iyi daha iyi kabarır.
Şimdi bunları fırına koyuyorum. Raf konumunu ikiye koyuyorum. Fırın derecesi yüz yetmiş derecede şu an. Ondan sonra kontrollü şekilde bir beş dakika, on dakika yüz yetmişte yapıyorsam sonra yüz elliye çekiyorum fırını. Daha iyi kabarsın diye. Burada da göstereyim. Bakın raf konumu ikide. Kapağını açmazsanız bir yirmi dakikadan sonra kontrollü şekilde altını üstünü pişirdiğiniz zaman poğaçalarınız hazır hale gelmiş olacak. Ben şu an dakika tutuyorum. Bakacağım kaç dakikada tam pişecek diye. Onu da size söyleyeceğim. Böyle şimdi bekleyelim. otuz dakikada kontrollü bir şekilde pişirdim. Şimdi bu şekilde içlerinin daha iyi çekmesi için üzerlerini örteceğim. Şu şekilde örtüyorum. beş on dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Sonra da göstereceğim sizlere içinin yumuşaklığını. Hepsini görmüş olacaksınız. Böyle bekleyelim. on dakika dinlendirdik. Şöyle. Oğlumu zor zapt ediyorum. Anne çok güzel kokuyor bu poğaça. Çocuk başımda bekliyor. Şöyle. Altlarını göstereyim bakın. Altı, üstü eşit şekilde pişti. Hemen şöyle bir tanesinin içini göstereyim. Bakın şu şekilde yumuşacık. İçi şu şekilde. Tadı da çok güzel. Gerçekten yaptığınız zaman hep yapacağınız bir poğaça. Çok da basit. Çay demlenene kadar hazır olacak şekilde beş dakika hazırlama sürsün, otuz dakika pişirme sürsün. O şekilde afiyetle ondan sonra yiyorsunuz. Misafirleriniz de gerçekten bayılıyor. En sevdiğim poğaçalardan bir tanesi bu diyebilirim. Pratik olduğu için daha çok seviyorum. Şöyle gördüğünüz gibi peynirler tamamen akmıyor. Şöyle yanında kalıyor. Peynirle yapıp da eridiğini düşünenler olabilir ama hepsi şu şekilde kalıyor. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.